Hücre zarının mükemmel yapısı. Hücre zarı temelde yağ ve protein moleküllerinden oluşmaktadır. Ama aslında üzerinde çok daha farklı özelliklere sahip yapılar da bulunur. Hücre zarının mucizevi yönü de söz konusu yapılardan kaynaklanmaktadır. Zarın üzerinde bulunan bu yapılar iyon ve molekül pompalarıdır. Bu pompalar hücrenin dışındaki birçok maddeyi hücrenin içine almakla sorumludur. Hücre zarının seçici geçirgen yapısı bu pompaların bir sonucudur. Hücre zarı sahip olduğu bu pompalarla glikoz gibi besin maddelerini içine alırken hücre için zararlı olabilecek malzemelerin veya fazlalıkların da hücreden dışarı çıkarılmasını sağlar. Aynı zamanda bu yapılar sayesinde dışarıdaki zararlı maddelerin de hücreye girmesi engellenmiş olur. Bu arada bu mükemmel yapı hücrenin ihtiyaçlarını da tespit eder ve hücrenin gereksiniminden fazla besin içeriye girmesine izin vermez. Kısacası bu mucize zar diğer moleküllerle işbirliği içine girerek akıl gösterir, değerlendirmeler yapar, karar verir ve kendisinden beklenmeyen bir iş gerçekleştirir. Hücre zarının bu özelliğinin ne kadar gerekli ve önemli olduğunu daha iyi anlamak için şu örneği verebiliriz. Yılan zehrinin bir insanı öldürmesinin sebebi zehrin hücre zarını parçalaması ve bu nedenle hücrenin içine her türlü zararlı maddenin girmesidir. Hücre zarının gösterdiği bu olağanüstü akıl ve şuur tabii ki yağ parçacıkları ve proteinlere ait değildir. Bu üstün akıl ve şuur Yüce Allah'a aittir. Bu işlemler Rabbimizin ilhamıyla her an, her hücrenin zarında kusursuz olarak gerçekleşmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için. Talak Suresi 12.